Arkadaşlar herkese merhaba. Yukarıdaki metinde hangi dönemin ses ve şekil özellikleri vardır ee, şeklindeki sorular genel olarak gramer sorularının içerisinde aslında en kısa sürede çözülen sorulardır. Bir metnin hangi döneme ait olduğunu belirlerken arkadaşlar ses ve şekil özellikleri bizim için önemli oluyor. O metnin içeriği çok önemli oluyor. Manzum mu mensur mu olması yine bizim için çok önemli bir faktör oluyor. Şimdi öz, öncelikle bu sorudan daha fazla şey öğrenebilmek amacıyla arkadaşlar metnimizi günümüz Türkçesine bir aktaralım. Kişi iyi derler, bu iyi nerede? Bana söyleyiver ey bilge efendi, ey bilge alim. Kişi iyi derler, bu iyi kimdir? Bu iyi kişi sıkıntıda kişiye ilaçtır. Em sözcüğü ilaç anlamına gelen bir sözcük, erkek kimse anlamında. Mun sözcüğü ise e, sıkıntı, eziyet anlamlarına gelen bir sözcük. Bu metnimizin hangi döneme ait olduğunu belirlemek için ses ve şekil özelliklerini inceleyelim. Çok kısa sürede çözülebilecek bir soru olduğunu göreceksiniz. Edgü sözcüğünde kelime içerisindeki D'ler korunduğu için Eski Anadolu Türkçesi, Kıpçak Türkçesi ve Çağatay Türkçesinin elenmesi lazım. Kelime içerisindeki D'ler Eski Anadolu Türkçesinde, Kıpçak ve Çağatay'da, hatta Osmanlı Türkçesinde tabii ki Y'ye dönüşür arkadaşlar. Kelime içerisindeki G'lerin korunuyor olması ve kelime başındaki T'lerin de korunuyor olması yine Eski Anadolu Türkçesini bir kez daha eletir. Geriye Karahanlı Türkçesi ve Göktürk Türkçesi kaldı. E zaten Göktürk Türkçesinde manzum ürün yok. Bütün ürünler yazıt şeklinde mensurdur. Dolayısıyla Göktürk Türkçesi zaten bir şiirin ait olduğu bir dönem olamaz. Ama munda sözcüğünün Göktürk Türkçesini eleten bir sözcük olduğunu da e, hatırlatmak isterim. Çünkü kelime başında B'nin M'ye dönüşümü Göktürk Türkçesinde bun sözcüğünde mümkün olamaz. Dolayısıyla bu soruda arkadaşlar doğru cevabımız Karahanlı Türkçesidir. Herkese iyi çalışmalar ve yeni sorularda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.